Bana her şeyi öğreten, bana her şeyi öğretendir kendisi. Her zaman bilginin ve kültürün elçisi. Aydınlığın yanılmaz bekçisi. Öğretmenimdir o ta kendisi. Bizler onun yolunda ilerleyenler, onun ellerinde her zaman ileriyi düşünenler. Yolunu hiçbir zaman bırakmayanlar, onu her şeyden çok sevenler. Bana her şeyi öğreten, bana her şeyi öğretendir kendisi. Her zaman bilginin ve kültürün elçisi. Aydınlığın yanılmaz bekçisi. Öğretmenimdir o ta kendisi. Bizler onun yolunda ilerleyenler, onun ellerinde her zaman ileriyi düşünenler. Yolunu hiçbir zaman bırakmayanlar, onu her şeyden çok sevenler. Bana her şeyi öğreten, bana her şeyi öğretendir kendisi. Her zaman bilginin ve kültürün elçisi. Aydınlığın yanılmaz bekçisi. Öğretmenimdir o ta kendisi. Bizler onun yolunda ilerleyenler, onun ellerinde her zaman ileriyi düşünenler. Yolunu hiçbir zaman bırakmayanlar, onu her şeyden çok sevenler. Bana her şeyi öğreten, bana her şeyi öğretendir kendisi. Her zaman bilginin ve kültürün elçisi. Aydınlığın yanılmaz bekçisi. Öğretmenimdir o ta kendisi. Bizler onun yolunda ilerleyenler, onun ellerinde her zaman ileriyi düşünenler. Yolunu hiçbir zaman bırakmayanlar, onu her şeyden çok sevenler. Bana her şeyi öğreten, bana her şeyi öğretendir kendisi. Her zaman bilginin ve kültürün elçisi. Aydınlığın yanılmaz bekçisi. Öğretmenimdir o ta kendisi. Bizler onun yolunda ilerleyenler, onun ellerinde her zaman ileriyi düşünenler. Yolunu hiçbir zaman bırakmayanlar, onu her şeyden çok sevenler.